Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle 6 parçalı pratik etek kesimi nasıl yapılır bunu uygulayacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar 6 parçalı etek bir önceki videomdaki 4 parçalı eteğin hemen hemen benzeri. Fakat kumaşımızı bir öncekinde 4 parçaya böldüğümüz gibi bunda da 6 parçaya böleceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun için öncelikle bel ölçümüz ve etek boyumuz gerekiyor. Belimizin ölçüsünü 72 santim diyelim. 72 santimi 6 parçaya bölerek mesela 72'nin 6'ya bölümü nedir arkadaşlar? 12 santimdir. Şimdi 12 santimi bakınız ben burada 6 parçaya hazırlıyorum, katlıyorum kumaşımı. Yalnız 12 santim demiştik. 12 santim demek yani bu bizim düz dar etek gibi dar etek ölçüsü olan bir ölçümüz. Ama biz bunu lastikli yapmak istiyoruz. Şimdi lastikli yapmak için de çok lastikli olsun diyorsak, bol etek olsun diyorsak ne yapıyoruz? 4 santim, 5, 6, herkesin kendi tercihine göre fazla ek olarak 12 santime ekleme yapıyoruz. Ama ben çok fazla dar olsun istemiyorum. Mesela 12 santime bir 4 santim vererek biraz daha eteğimin dar olmasını istiyorum. Bunun için de 12'ye 4 eklersek 16 santim. Şimdi 16 santim için arkadaşlar bakınız bir öncekinde ne yapmıştık? Kumaşımızı 4'e bölmüştük. Bunu şöyle düşünelim arkadaşlar. Yani bir kumaşın öncekinde 4 parçaysa 4 dilime, 6 ise 6'ya, 8 dilimse 8 parçaya ayrılması demektir. Bunun için de şimdi yapacağımız ölçüm şu. Bu şekilde verevine yapıyoruz. Bu bizim pratiğimiz arkadaşlar. Kaç santim dedik? 12'ye 4 santim daha lastik payı vermek için 4 ekledik. Ne oldu? 16. 16 santimin içinde dikiş paylarımız da var arkadaşlar. Şimdi burada 16 santimi bakınız ayarlıyorum. 16 santim. Evet. Şimdi 16 santimi ayarlayınca arkadaşlar burası bel. Burası etek ucu. Şimdi burada 2, bir de bunun altında var. 2 santim, 2 tane, 4 ve 2 de burası 6 parça. Şimdi bunu nasıl uygulayacağım anlatıyorum. Şimdi 16 santimimizi arkadaşlar bakınız 16 santimimi ölçtüm. Burası da aynı şekilde arkadaşlar. Bakınız Bir de burasının da 16 santim olması gerekiyor. Ve burası da artık gözümüz metre gibi olduğu için katladığımızda da 16 santim geldiğini gördük. Şimdi buranın aynı şekilde uzattık. Şimdi arkadaşlar kesmeye başlayacağız. 2, bakınız 2, 4 ve 6 parça. Şimdi kesmeye geçiyoruz arkadaşlar. Burada bir püf noktamız var. Şimdi arkadaşlar kestiğimiz kumaşların, parçaların bir tarafları düz boy gibi, bir taraflarda yan çan eteğin kenarları gibi. Şimdi biz bakın burada düz boy kenar. Bakın otomatik olarak ben nasıl fark edeceğim demeyin. Zaten şekiller gördüğünüz gibi fark ediliyor. Şimdi ben burada aynı işlemleri nereden nasıl dikeceğimi gördüm. Ama ben öncelikle ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Benim öncelikle bu kumaşımın altını ve bel kısımlarımın bakın orantısız bel ve etek uçlarımın paylarını nasıl keseceğim? Şimdi ayarlamasını yapıyorum. Şimdi bu 6 parça eteğimizin parçalarını arkadaşlar 2 2 iğneleyerek dikeceğiz. Şimdi kumaş parçalarımızın birleştirmesini yapıyoruz arkadaşlar. Bakınız hem overlock'umuzu yapıyoruz arkadaşlar, hem dikişini yapıyoruz. Bu şekilde 3 parçamızın yan dikişlerini birleştirdikten sonra bu 3 parçamızın birbiriyle nasıl montalandığını göstereceğim.
Bakın arkadaşlar, 6 parça eteğimizi birleştirdik. Şimdi eteğimizin bel kısmını ve etek altımızı overlock çekerek temizliğini yapacağız. Daha sonrasında arkadaşlar belimizin kemerini, lastiğini ve eteğimizin altını kıvırmasını göstermek için buluşacağız. Bakın arkadaşlar, şimdi 6 parçalı eteğimiz çok şık görüntüde. Şimdi biz bu 6 parça eteğimizin bel kısmının overlock'unu yaptık. Alt kısmının da overlock'unu yaptık. Şimdi alt kısmını biz daha önceki videolarımda yaptığım gibi arka tarafa katlayıp düz düzden çima dikişi yaparak arkadaşlar alt kısmını bu şekilde bastıracağız. Şimdi belimiz için de arkadaşlar belimizin ölçüsünde lastiğimizi ayarlayacağız. Ayarladıktan sonra ölçümüzü ne kadar herkesin kendi bel ölçüsünü oranını alarak yapacak ve lastiğimizi bu şekilde aldıktan sonra bakın kesecek. Kestikten sonra arkadaşlar bakın üst üste dikeceğiz. Diktikten sonra daha önceki eteğimde anlattığım gibi düz düze katlayacağız. Yani düz düzü alıp iç tarafa katlayacağız arkadaşlar. Yine buradan bir milimden, yani yarım santim lastiğin dibinden dikerek bu şekilde belimizi temizlemiş olacağız arkadaşlar. Şimdi dikmeye geçiyoruz. Şimdi eteğimizin bütün dikişleri bitti. Bitmiş ütümüzü yapmak için ütüye geçiyoruz. Sonra sunumumuzu yapacağız.